Ben 2 yıldır çarşıya çıkıp üzerime bir tane ayakkabı da alamadım. Bırak ayakkabıyı, çorap da alamadım.
Terlikle geziyorsun.
He? Bu kadar basit. Niye biliyor musun? 2200 liraya Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşim sen yaşayamazsın. Yaşama hakkın yok. 700 lira ev kirası. 400-500 lira elektrik suyun. Sen kuru ekmek, bugün ekmek tanesi 1 milyon 250.
Kimse ölmüyor ama açlıktan. Hani var mı?
Kimse yaşamıyor da. Açlıktan ölmek mi lazım abi?
Hiç açlıktan ölen var mı?
Şey
Hayır, açlıktan ölen var mı? Çok şükrediyorum halime. Şükredeceksin. Çalışacaksın abicim. Çalışacaksın. Vardır ayakkabın abi. Boş vereceksin o işleri. Ayakkabım yok diye bir şey yok. Ben bunlara inanmıyorum abi.
Yalan borcum mu var?
Ayakkabım yok. Eve ekmek götüremiyorum. Simit alamıyorum. Boş vereceğim bu işleri. Herkes lüks yaşıyor.
Ayakkabıdan bahsediyorsun, sen lüksten bahsediyorsun.
Ona kalırsa bak, ona kalırsa düzeni ve sistemi kötülemek için ben de söyleyeyim.
Ayakkabı diyorsun.
Oyum yok, buyum yok, şuyum, açım. Böyle bir şey yok.